Koltuktan hızla ayağa kalktığınızda çevrenizin aniden karanlığa gömüldüğü oluyor mu? Bu durumda birkaç saniye boyunca görmekte ve dengenizi bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bu yaygın fakat sinir bozucu deneyim şu soruyu gündeme getiriyor. Neden bazen ayağa kalktığınızda başınız dönüyor ve neden gözünüzün önü kararıyor? Postüral veya ortostatik hipotansiyon olarak bilinen bu reaksiyon, vücut pozisyonundaki hızlı bir değişiklikten kaynaklandığını ve genellikle endişelenecek bir şey olmadığını ortaya çıkardı. Fakat bu durum sık sık meydana geliyorsa veya uzun sürüyorsa kronik bir sağlık sorununa işaret ediyor olabilir. Ayağa kalktıktan birkaç saniye sonra ortaya çıkan göz kararması, baş dönmesi, kan basıncındaki ani ve geçici bir düşüş nedeniyle meydana geliyor. Bir an için beyne yeterli kan ve oksijen sağlanamıyor. Retinanın ışığa duyarlı dokusuna sağlanan oksijende azalma yaşanıyor. Retinanın düzgün çalışması için çok fazla oksijene ihtiyaç duyması nedeniyle oksijen oranındaki küçük bir düşüş bile görme sorunlarına yol açabiliyor. İnsanlar ayağa kalktığında bacaklara yaklaşık 300 ila 800 santimetre küp kan çekiliyor ve bu da kan basıncında geçici bir düşüşe neden oluyor. Bu kısa baş dönmesi nöbetleri ayağa kalkıldığında uzun süreli, sık sık görme ve denge kaybı yaşanılan kronik ortostatik hipotansiyondan farklı. Bu yüzden eğer bu durumu sık sık yaşıyorsanız kronik bir rahatsızlığınız olabileceğini de unutmayın.